Ay öksürük de geldi. Evet. Arkadaşlar umarım Allahümme salli Allah. Evet. Şu anlık hadi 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 hadi. Neredesiniz lan? Ee, şimdi <laughs> Aa, tabii ki de biz Hello Neighbor dayımızı dayımızı Evet arkadaşlar, Hello Neighbor dayımızı oynuyoruz. Oo, pa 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 pa. Oo, uçan Levliye. Levye miydi kız onun ismi neydi? Levişe miydi ya? Dur lan, Levişe değildir. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şunun ismi neydi? Bakın şimdi size göstereceğim. Ha, bu benim şu an elimdeki ismi ne? Ya Levişe değil mi ya? Bir şey diyeceğim, önce Levişe'ydi. Ben en son Levişe diyordum çünkü onun. Levişe değil mi ya arkadaşlar? Yorumlar açıksa yazın. Levişe mi değil mi? Bence Levişe'dir. Yani ismi büyük ihtimalle Levişe'dir arkadaşlar. Bence Levişe yani. Levişe. Abuzittin. Şu an eriklerle çekiyorum. Ama kalkamadığım için ooo zor zor. Şimdi çok iyi bir bak buldum. Oo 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 olacak mı bilmiyorum. Şoy hay hay hay. O o o da da. Lan dayı. Dayı kardeş. Arkadaşlar gerçekten köye gittik videosu gelecek ama yüzümü göstereceğim. Ve orada bana yatak hazırladılar. Yani arabada hazırlayacaklar. Yani sen köye gideceğimiz için çok mutluyum ama şu an değil. Bir şey diyeceğim. Harbiden bu dayı neden ışık izliyor acaba? Işıkta... Neyse arkadaşlar. Bundan sonra soru cevap videosu geliyor. Hello. Lelo lelo lelo. Anam. Ay anam anam anam. Lan arkadaşlar sizin bayağı bir zor oldu. Anam. G beş dayı. G beş kaplum, G beş kaplum, G beş kaplumbağa. <coughs> Öksürük krizi. Gene misafiri başlatmam mı? Ya bak arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Ben şuradan uçayım ya da kuş olayım uçayım. Gel şurada bir sohbet edelim diyorum. İki çift. Gelmiyor ya bak bak. Oraya kadar gelir sonra geri gidiyor bak bak. Lan geleceksin buraya iki dakika.
Oy, o kadar da bile. Sesi bile oluyor. Abu, abuzit, abuzit, abu, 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 zi, zi, zi. Abuzart. Abo kız kedi aç kalmış. Bir dakika arkadaşlar, o kedi. Aa, elindeki şey ne? Alamadım lan. Bu ne istiyor ki? Kapıyı kapattık. Şey, Hello Neighbor dayı gelmesin yine. Arkadaşlar sizce bu kedi ne istiyor? Ben bu kediyi daha yeni görüyorum galiba. Alayım ben onu. He, mama istiyor. Biz mamayı nereden bulacağız? Ee, burada mı ki? Ama buralarda açılmıyor. Aa. Şurada olabilir mi? Buralar açılmıyordu en son. Şuraya geldim. Ben kaçayım. Arkadaşlar şimdilik burada kalacağım. Çünkü ama bir dakika, kedi ama bunun evinde de şimdi mama yoktur ki. Değil mi arkadaşlar yani? Yüzüm görünüyormuş lan. Ne olmuş? Arkadaşlar. Lan biz bunu mamayı nereden bulacağız? Gördüm. Kafasını gördüm. Bizim evde olabilir mi ki? Bir dakika bakayım ben bizim eve. Arkadaşlar mamasını gören var mı kedinin? Ben gördüm mü? Hatırlamıyorum. Onu da hatırlamıyorum. Galiba gördüm ya. Yo, görmedim. Ben bakayım. Kesin şu üstte e, şey var ya. Ha, şu dolaplar. Onlar da açılmıyor mu? Şu kutular arasında diyeceğim, bu kutular da ayrılmıyor. Arkadaşlar şimdi bunun şunun şunun içinde olabilir mi diyeceğim. Bu da basılmıyor. Oy. Galiba he, şey olabilir mi yatak odasında? Bakalım nerede Hello Neighbor dayı? Tamam, orada yok ama biz şimdi o ayılı yere nasıl gideceğiz?
Oo! Kız. Ama bir şey diyeceğim. Bu dayı kör galiba. Neyse işte arkadaşlar şöyle. Ay ben ne yapıyorum? Kesin burada değil bak. Bence de burada değildir. Adam son bir yemeğe kalmış ya. Onu zaten... Aa, kedi bunu yer mi? Bir şey diyeceğim. Bence bunu biz yiyelim yani. Kedi bunu yiyecek mi ki? Deneyelim mi? Arkadaşlar deneyelim mi ben? Deneyelim lan. Ama ben onu almayacağım arkadaşlar, bana gerek yok ki. Yalnız arkadaşlar o evin dışına çıkılmıyor ya. Ben bir kez denedim, o böyle kalktığında şöyle bir araştırmak, yani öyle yaptığında şöyle baktım. Şöyle bir tane galiba ağaç ev var. Ona şey yapacağız ama ağaç ev de yok yani. Vardır büyük ihtimalle ama gidilmiyor. Yani sizce nerede olabilir? Tek bizim şu Erik Dalı Gevrektir Hello Neighbor'ın evin eviyle tek benim şu çiftlik var yani, şu çiftlik gibi ev. Oha! Ben daha bunu yeni öğreniyorum. Oha! E tamam, bu normalde. Bir dakika bir dakika şurada. Evet arkadaşlar şu an çok değişik bir şeyler yaşıyoruz. Ama bir dakika. Geç geçtim sandım var ya. Ya arkada öbür ev, bir dakika bir dakika. O kedinin şeyinde olan ev ama oraya da gidemiyoruz. Allah kahretsin. Evet işte gidemiyoruz arkadaşlar, çok kötü. Geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Arkadaşlar bana önce sahip yapar mısınız? Ya neyse işte böyle komik anlarımı <laughs> video çeker misiniz? Bu arada Allah soru cevap da sonraki video olacağı için ben yüzümü göstermeden yapacağım yani. Arkadaşlar Roblox birkaç gün önce haberlere mi çıktı?
Ya halam söyledi de böyle şey Roblox çocuklar silsin diye. Neden olduğunu herkes biliyor. Ergo'da bin bir ama bir şey arkadaşlar, o siyah varlık yalan ya. Herkes bilir, çocukları böyle korkutmak için yapıyor. Ben de neden korkmayayım? Evde tek kalıyorum. dört yaşından beri. Arkadaşlar artık dayı buraya hiç gelmiyor ya. Değil mi? Bayağıdan beri gelmiyor. <gasps> on dakika oldu. <gasps> Bir dakika kalmış. Abo. Arkadaşlar şimdi ben bunu verdim de bu kedi hala yemiyor ki. <gasps> Dayı nazar değer seni buraya gelme. Ee, neden yerleri soğanlar var? Neyse arkadaşlar, bye bye. Ee, kapatalım diyecektim. Bye bye arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada iki bin on beş veya iki bin yüz elli bir mi neye abone olmuşuz? Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız ve on üç mü on iki mi on beş mi on bir mi on iki mi Allah bilir ne. seksen, seksen bir olamaz. Bakın dokuz Nisan'da direkt geliyor arkadaşlar. dokuz Nisan ben okuldan çıktığımda direkt video geliyor. Bay bay. Nasıl alayım ben? Neyse bay.